Sayıların koşusu başlıyor.
Evet canlar, sıfırdan başlayacağız ve sayıları toplayarak büyük bir sayı topluluğu yapacağız.
Yes. Oyuncu aile pa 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 pa.
Şimdi burada tatlış diyeceğim de tatlış değil. Tek gözünü kaldırmış bir şeyimiz var, sıfırımız. Bir dakika, bir oldu. Abi çok güzel, on altı alamam ya.
Böyle.
Şu otuz sekize, otuz sekize.
Alamadın.
otuz, şunu, şunu alsak bari. Bu çok güzel. Ha bunu alamayız da şunu alalım.
Evet aldık.
Şunu şunu şunu. <laughs> Hayır.
Hayır.
Hayır alamadım. Ne oldu? Sıfır gitti. Sıfıra ne oldu?
Aşağı düşürdün sıfırı.
Ya ben oyunum sıfır da gitti ya.
Patladı.
Hepsi gitti. Tekrar oynayabiliyor muyuz? Yeniden başla. Yeniden ben yenileceğim ki bunlara. Daha ilk oyunda ben oyunun mantığını anlamadım canlar ya.
Yani tabii ki de yenileceğiz. Ne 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 ne.
Bildiğin sayılarımızı hep verdik ya. Hep verdik sayılarımızı ya.
Oo, bir de boss geliyor ki.
Bir de büyük geliyor.
İmkanı yok.
Kesinlikle ama kesinlikle yenileceğiz ya. Bak bunu yenme şansımız yok.
Hayır, hayır.
Aa, yenecek mi? Daha birinci bölüm olduğu için yenmemize izin verdi. Ama çok kötü oynadık.
Çok iyi.
Bak çok kötü oynadık.
Evet, bence de kötü oynadın.
Şu an güzel toplamam lazım dostum. Bir dakika biraz sayı toplayayım. Aa ikinci ko- Nasıl oluyor?
İkinci roundda mı var?
Topladığımız sayılarla round round mu gidiyoruz? Niye böyle bir şey oldu?
Oho, arkadaki de çok büyük.
Ben oyunu şu an canlar çözmeye çalışıyoruz ama sanırım burayı geçemeyeceğiz. Çok az sayı topladık. Keşke çok sayı toplasaydık.
Çok büyük. Düşük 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 düşük.
Bu böyle mi gidiyor? Bunu da yendik.
Ee, son anda yendik ama.
Şu an ne oldu?
Hayır.
Aa, boss geldi.
Üç.
Şu an bak koyabilirsin diyor.
Üç round var.
O zaman ben koyayım ya. Ben güçlendireyim o zaman. Param boşa harcamayayım diyordum ama bu, burada kesinlikle yenilmeye oynayacağız. Sayı ikiye aldık.
Evet.
üç mü olacağız? Aa, üç, üç üçe benziyor.
Ee, üç de çok değişik bir üç.
<coughs> Bu kimin üçü bilmiyorum ama üçe benziyor canlar.
Aynen bak üç daha seri atıyor, gördün mü? Tap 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 tap.
üç zaten seri atıyor. O olmasa yeniliriz. Demek ki biz böyle her bölümden sonra bosslarla şey yapacağız, savaşacağız. Yeneceğiz dostum, hiç merak etmeyin siz de.
Üç, hayır yenemeyeceğiz, yenemeyeceğiz.
Sanki bu bölümde yenileceğiz gibi hissediyorum. Bu bölümde yenildik.
Ay yenildik ya.
Bu bölümde üstümüzü üstümüzden geçtiler, yenildik dostum.
Diye ses çıkarttık.
Ve ama niye yenildik? Şunları alamadığım için mi yenildik?
Evet işte alamıyorsun, alamayacaksın.
Hayır ya, niye alamıyoruz ki? Onu alacak.
Bak otuza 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 tamam. Şimdi daha küçük olanı, daha küçük olanı, daha küçük olanı, daha küçük.
Şunu alırız ama bunu da alırız ya. Onu da alırdık ya. Onu da alırdık, hatta birini bıraktık ya. Ya ben anlamadım ki niye böyle oldu. Şu an direkt ha, buraları geçtiğimiz için direkt geçmemize izin verdi.
Ben de anlam veremiyorum.
Tamam canlar, ekstra şunları toplayalım.
Daha fazla olunca daha iyi oluyor.
Birleştirelim.
Birleştirme.
Ciddi mi diyorsun? Hayır, alakası yok. Mesela dört çok seri atıyor dostum.
Ya hayır ya.
Bunlar güçlü ya. Bizim sayılarla alakası yok.
Hayır ya.
Bunlar güçlü. Mesela şu an yine geçeceğimizi düşünmüyorum. Çünkü çok güçlüler. Bosslar çok...
Hayır işte daha fazla olabilirdi.
Aa, bir dakika, yendik yendik.
Yenemedik. Bak diyecek.
Pıt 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 sıfır da yazık uğraşıyor garibim. Ama hiçbir şey yapamıyor.
Bak.
Bak dedi.
Bak.
Ben toplayamıyorum. Bak şunu alırım aslında. Bak alırım. Bunu da alırım. Diğerini de alırım. Bak şunu da alırım.
Al hadi.
Aha gördün mü? Nanik. Şunu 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 hepsini hepsini. Şu ikisini ikisini.
Tamam hadi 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 hadi.
Şunu al önce. Neyse yapacak bir şey yok.
O da para çıktı.
Bunu alma şansım yokmuş dostum. Neyse canlar, en azından bir ve ikiyi de getirdik. Artık yenelim yani bir zahmet.
Ya bırak böyle yarış.
Nasıl, böyle mi yarışayım?
Böyle yarış.
Tamam. Ama zaten şu an güçlü olduk ki dostum.
Ya ne alakası var? Bir tek boss kaldı ama bu sefer bir tek boss geldi.
Sanırım yenemediğimiz için. Yani yenilenler gidiyor dostum.
Evet.
Anladın mı mantığı? Yani kademe kademe canlar yenene kadar devam ediyor. Güzel de para kazandık. Hmm. Damage'i arttıralım bence. Ya da gelen parayı mı arttıralım? Hayır. Rate'i mi arttıralım, damage'i mi? Damage daha önemli olur. Ha, arttırabilir. Hepsinden arttıralım şöyle.
<laughs>
O kadar da boşa düşünmüşüz. Şu an bunu alacağım. Sonra bunu aldıktan sonra şöyle diğerini alamam diye düşünüyorum. Güzel. sekiz yüzle bir uğraşacağım.
Daha ileride varsa hayır.
Hayır ya, tüh.
Bak kaçayım derken düşüyorsun. Şunu alsana üç taneyi.
Aa, o ne?
Patladı.
Patladı dostum, sen niye al dedin ki bana?
Üç taneydi. Vurmadan almaya çalıştı.
Vurmam mı lazımdı? Canlar oyunu yavaş yavaş çözüyoruz ve karakterlerimiz birikiyor. Kaybolmuyor.
Evet kaybolmuyor. Güzel oldu.
Güzel, birleştir dostum. Birleştir, birleştir, birleştir. Şu en azından bir şey yapalım.
Birleştir.
üç yapalım bir tane. Şu tek sıra yapayım. Tamam, hep tek sıra bırakmaya çalışacağım. Sen daha güçlü olduğunu düşünüyorsun böyle.
Evet ben böyle daha çabuk.
Sen zekisin ya. Sen bu işleri biliyorsun. Sen zeka fışkırıyor. Baksana kocaman kafa. Zeka fışkırıyor.
Kocaman kafa derken iyi bir şey mi dedi, kötü bir şey mi dedi anlamadım.
Hayır. Yani zekadan büyümüş kafan. Zekadan kafan büyümüş demek istedim. Buralarda mesela bak ekstra para kazandık ya. Arkalarına da koyabiliyormuşuz parayla dostum. Yani bence karakterlerimiz kaybolmadığı için parayı biriktirip acaba güçlendirmelerine mi harcasak paraları? Yani şu sayılar da güçlendirebiliriz.
Bilemiyorum. Geçe...
Ekstra bir karakter koymayacağım. Yani şu parayı hiç buraya koyarak harcamayacağım.
Vay ama geçemeyeceğiz gibi görünüyor.
Şu an güzel gitmiyorsun. Yani dördünde geçemesek de en azından bir ikiyi geçeriz. Geçeriz. Bunu geçeriz ya. Geçeriz. Geçeriz.
Geçemeyeceğiz mi?
Bunu geçtik dostum.
Son anda.
Güzel para geldi. Paraları hep güçlendirmeyi bir sonraki kademeye geçerken güçlendirmek için harcıyoruz ya. O zaman kullanacağım dostum.
Evet.
Yani şu anlık canlar sıkıntı yok.
Ama şu an geçemeyeceksin.
Fight. Ka- şeylere baksana, tipleri bayağı değişti canavarların. Şu an geçeriz gibi. Biz güçlüyüz ya, hiç merak etme.
Hayır bence geçemeyeceksin. Bence geçemeyeceksin.
Babaları geliyor. <laughs> Abileri ya da.
Babaları gelsin fark etmez. <laughs>
Bu abileri geliyor ama bunu da geçtik dostum. Geçtik geçtik.
Hmm, çok iyi.
Ya biz biliyoruz bu oyunu ya. Biz daha önce oyuna pazartesi başlamadık. Geçen cuma başladık.
<laughs>
Güzel. beş taneymiş ya. dört tane mi ya da?
Hayır dört tane.
dört mü?
Bu kaçıncı level?
Tamam dostum.
Bu yine en zor olanlar mı?
Bu en zoru. Bu dördüncü ama en zoru bu dostum. Bu geçilmiyor ya. Öyle kolay değil bunu geçmek. Hadi. Hadi bir, bir, bir ihtimal diyordum da çok zor artık ya.
Ya hayır, hayır, hayır.
Hayır çok zor, çok zor dostum. Bu imkansız. Bence bir beşe ihtiyacımız var biliyor musun? Ekstra bir koymayacağım canlar. Bu parayı bir sonraki bölümde güçlendirirken harcayacağım.
Tak.
Bak bak gitti hepsi. Hepsini çiğnediler. Hepsini ezdiler. Bak şurada harcayacağım dostum, tamam mı para? Rate'i arttır, bunu arttır, bunu arttır, bunu arttır. Oh, paralar hep burada harcadık.
Arttır Allah arttır.
Evet dostum bak şunu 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 şuna da deneyeceğim şansımı. Ya var ya biz harikayız ya.
Hadi al ikisini de.
İki, iki. Vurun vurun vurun.
Bak şunu da al.
<laughs> Biz harikayız dostum. Hepsini alacağım, hepsini. Birine gönderdik mi aşağı?
İnşallah gönder. E, eksiye giriyorsun.
Al hepsini, al hepsini.
Hayır.
Ay biri attın işte.
Biri düşürdüm ya, alayım de. Aç gözlülüğümden gitti ya.
Aldıklarını hep düşürüyorsun.
Aç gözlülüğümden bir sürü sayı aldık canlar. Ben biz taktik biliyoruz diyorum ya sana.
Ya düşürmesek bir de.
Biz biliyoruz. Düşürmesek şu an mesela ne yapacağım biliyor musun?
Yapacağım.
Şu an inanılmaz bir şey yapacağım. beş yapacağım.
İnanılmaz bir şey yaptım. Beş yaptım.
Evet dostum, inanmadın değil mi?
Çok.
İnanılacak gibi değil. Bir de dört koyacağım yanına. Oh, bir ve sıfırda eşlik edecek bunlara.
Ha. Sonra işte geçemeyeceğiz.
Hayır, rahat geçeceğiz. Ve paramı ben çarpacağım.
Yine geç.
Baksana beşin atışına. beş hepsinden güçlü. Bak rahatça bitireceğiz. Bence rahat geçeceğiz.
Geçemeyeceğiz.
Geçemezsek de diğerinde rahat geçeceğiz.
Ya sen de geçemezsek diğerinde rahat geçecekmişiz.
Aa, bunda bunda bir yaraladık canını.
Geçemeyeceğiz işte.
Bir yaraladık.
Geçemeyeceğiz.
beşi ezmezsen beş gitti mi ya?
Bak. <laughs>
Hayır. Ya hayır, şu dörde vurma geçeceğiz. dörde vurma, dörde vurmasaydın, dörde vurmasaydın azıcık kalmıştı.
Ben yani
Şu an ben en azından oyunu öğrendim dostum.
dışarıya atmasan
Ne yapacağım biliyor musun? Dışarıya atmazsak rahat. Bak şuna da şuna tak tak.
alamadın.
Mükemmel. Sen hiç karışma. Sıfırdan hiçbir şey olmaz dostum. Hayır.
Sıfırdan hiçbir şey olmaz derken iki sıfır birleşiyor, bir yapıyorsun hani.
Süperiz, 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 süperiz.
Bak bak bak.
Aa, atacağım sandın değil mi? Atmayacağım, atmayacağım nanik.
Sessiz sedasız, sessiz sedasız.
Hepsini alacağım. Çok taktiksel oynadık. Bu sefer garanti geçtik canlar. Diyorum ya, biz bu işleri biliyoruz. Biz bu işleri biliyoruz dostum. Bayağı zorlandık. Şu an birleş altı yapabilir miyim?
Biliyoruz ama işte.
Ne dersin? altı olmaz değil mi ya? dört. Oldu. altı yapacağım. Sen tabii ki diyorsun ki neden birleştiriyorsun? Birleştirince yeniliyoruz diyorsun ama ben hala ona katılmıyorum. altı inanılmaz güçlü.
Ay zaten en son boss kaldı. Neyin havasını atıyorsun?
Yani ama baksana altı inanılmaz güçlü. Boss'u da geçemeyeceğiz diyordum. Geçtik. Boss yaklaşmadı bile bize. Yaklaşamadı dostum.
Neyin havasını atıyorsun? <laughs>
Şu an bunda fena değiliz canlar. Güzeliz. Bu bölümde bunu yükseltebildik sanırım.
Ee, diğerlerine yetişemedik.
Hayır ya. Aa, alabiliyormuşuz.
Alamadın, alamadın.
Bunu alırım, bunu alırım. Güzel. Bunları alabiliyoruz. Kır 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 kır. Çok güzeliz ya biz. Parayla işimiz yok diyecektim de neyse, alabiliyorsak alalım.
Ya şunu.
Parayı da aldık. Çok güzeliz. Mükemmeliz dostum. Şu dört. dört. Şaka yapıyorsun. dördü verdi başta. Ama nasıl olacak? Diğer taraftan geçecek mi? Sıfır geldi. Mükemmeliz biz. Şu an mükemmeliz. Hiçbir şey yapmamıza gerek yok. Rahatça yeneceğiz.
Hadi bakalım.
dört şuna vur. dört şuna vur.
Bak dışarıya gidiyor. Bir düşmek üzere.
Ama o gitti ya.
Al.
Hayır ya. O gitti ama. Yani vuramadık. Şu anlık canlar birleştirmelerde şöyle yapacağım. Hop şunu da yap. üç olsun. Tamam hadi böyle kalsın canlar. Böyle kalsın. Fena değiliz ama yine birkaç tane rahat geçeceğiz.
Birkaç tanesi işte.
Yani dostum yapabileceğimiz bir şey yok. Şu anlık güzel gidiyoruz. Bak burada zorlaşmış. Artık canlar bölümler gitgide daha da zorlaşıyor. Şu an fena değiliz. Güzeliz, güzeliz, güzeliz. Bak burayı zor geçtik.
Boss git artık.
Burayı zor geçtiğimize göre ikincide falan zorlanacağız canlar.
Ah. Bu da dört mü?
Dört sefermiş burada. Başla dostum, başla. Bekleme, başla direkt. Şu karakterlerin tatlılığına bakar mısın?
Oo.
<laughs>
Çok çok tatlılar. Bir kırmızı geliyor.
Bak yedi tane küçük gelecek mi? Hayır, gelmeye devam etmesi lazım. Saniyesi mi bu ne?
Aa, bir. Bilmiyorum ki, son bir tane kaldı. Bir kişi kaldı diye.
Ha, kalanı sayıyor.
Kalanını sayıyor bence.
Tamam dostum, kalanı sayıyormuş. Güzel. Burayı da geçtik.
Of.
Güzel para biriktirdik. Kalanı sayması da fena değil.
Güzel, burada kaç tane gelecek?
Sanki burada biraz şey yapacağız.
Üstünde yazacak.
on iki tane.
on iki tane gelecek. Şaka yapıyorsun.
on bir oldu. Gidiyor yavaş yavaş.
Yani bunu geçemesek de bir sonraki seferde rahat bir şekilde geçeceğiz yani canlar. Elinde sonunda geçeceğiz. Burayı geçmek istiyorum. Şu an sıfır koysam mı emin değilim ya.
Bir.
Burada yani bir sonrakinde yanacağız nasıl olsa bunu geçsek de. Bence paramızı buraya hiç harcamayalım.
Au.
Diğer güçlendirmelere harcayalım paramızı.
Evet, sonuncu da.
Yani bunu geçme şansımız yok. Bence hiç koymayayım. Fight dostum, başla.
Gelin abicim, gelin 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 gelin.
sekiz tane aslında var ya, bunlar güçlü olmasalar az sayıdalar. Ama boss geliyor ya. Baksana nasıl geliyor güle güle.
Kocaman.
<laughs> Tipi de komik ama zaten burayı canlar tek seferde geçemeyeceğimizi düşünüyordum. İki seferde geçeceğiz. Yapacak bir şey yok.
Yani işte vacık bucuk. Bak.
Önce büyüklerden başlıyor. Siz, siz minnak. Şu an güçlendirmeleri yapacağız. Damage arttı, bunu arttır. Güzel.
Bayağı da arttı yani. Hayır.
Hayır ya, hayır ya. Bazen kaçırıyoruz ya, çok üzülüyorum. Şunu al. Alırsın, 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 alırsın. Güzel, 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 güzel. Şunu da alacağız. Paraya da biri alayım, biri kaçırmayalım dostum. Bir önemli. Para da önemli tabii ki ama bir de önemli. Sıfır güzel. Dördü alacağız. Bu dört çok şey yarayacak. Bu dördü götürdüğümüz zaman bir daha güçlendireceğiz. Altı yedi yaparız diye düşünüyorum.
Hayır, sıfır gitti.
Ama diğeri düşecek diye bu taraftakini düşürdüm ya. Sizin bir birleşmeniz lazım dostum.
Bir yerde bir birleşmeniz gerekiyor.
Bir yerde birleşmeniz gerekiyor. Güzel güzel güzel. Şimdilik güzel geldik canlar. dördü altı yapmaya çalışacağım. Sonra kalan paramızın hepsini de harcayacağım. Yapacak bir şey yok artık. Ha, fight dedim ya.
Bence de artık fix.
Yanlışlıkla fight dedim.
Hayır ya, dediğin gibi çok fazla.
Şu an çok fazlalar ama yenme şansımız yok diye düşünüyorum. Ama bu kadar fazlayken belki mi?
Bir ihtimal daha var.
dörde geliyorlar. altıya gelmeleri çok güzel oldu. Boss'a vurmuşlar.
<laughs> Oo.
Canlar oyunu çok güzel geçtik. Şanslıydık. Bu tarz oyunların veya bu oyunun devamı çok hızlı gelsin istiyorsanız güzel bir beğeni atmayı, Oyuncu Aile kanalına abone değilseniz abone olmayı sakın ama sakın unutmayın.